Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Mafia ikinin sekizinci bölümüne devam ediyoruz. Geçen bölüm hatırlarsanız otel odasını patlattık. Yani büyük olaylar, silsileler, bir ton mevzu oldu. Ve patlattığımız yerden adamlarla çatışarak çıktık. Ve en son, eee, bizim düşman olduğumuz adamı öldürdük. Pardon, öldüremedik. O tuvaletteymiş.
Who the hell is that?
Öyle bir problem yaşadık. Bu bölümde de bakalım başımıza neler gelecek. Şimdi kapımız çaldı. Camdan gördük kimin geldiğini. Yani yine bize iş yaptırma. Bu Henry'ydi galiba gelen. Karşı tarafın adamı ama bize katılmak isteyecek büyük ihtimalle. Yani görevi öyle hatırlıyorum. Neyse bir izleyelim bakalım neler anlatıyor.
Long time no see.
Sure. Long time. What do you want, Henry?
A drink. Let's take my car.
Bizi şimdi alkol içmeye davet ediyor. Bakalım orada bize neler anlatacak. Bu arada bu mafya serisini bitirmeyi o kadar çok istiyorum ki. Çünkü, e, izlenmelerimi düşürdü.
Well, I guess you know Clemente's dead, along with everybody else.
Yani kanalda etkileşim azaldı.
Listen, Vito, I know Falcone has
Yani bir haftada G T A San Andreas'ta yaptığım etkiyi bir haftada bu oyunda yapamadım.
and I'm worried that he's gonna want to take out what's left of the family.
O yüzden G T A harici oyun
And I should be about his why?
Well, yeah.
pek kolay oynamayı düşünmüyorum artık.
How you doing anyway? I'm sorry for what Clemente did to you.
Çünkü kanalımı düşünmek zorundayım.
But he got what was coming to him, right?
Yavaş ilerlemek benim için de sıkıntı olur.
I don't give a rat's ass about that old bastard.
Yani siz izleyenler için de sıkıcı olur.
Matter of fact, I vote for Falcone just the same.
You saying you want to join up with us?
Çünkü bir kişi izliyor, iki kişi izliyor videoyu.
Yeah, since you work for him, I uh, maybe you think you could put in a good word for me.
Öyle de kimse izlemek istemez aslında. Bu kötü video diye düşünüyordur insanlar.
Yeah, sure.
O yüzden izlemek istemezler.
Can vouch for you.
O yüzden kanalın büyümesini istiyorum ki, yani iler, önceden de söylemiştim.
Thanks, Vito. I owe you one.
Herhangi bir çekiliş olur, o olur, bu olur.
So, uh, how's life?
Yani burada kazandığım parayı tek başıma harcayacağımı düşünmüyorum.
You mean before or after, after guys I know got killed? That business at the hotel, you wouldn't know anything about that, would you?
Sizlerle birlikte büyüyerek daha yüksek meblağları daha fazla kişiye
I have no idea what you're talking about.
That's funny, because a buddy of Joe's got popped in the parking lot that day.
paylaştırmak isterim. Ya öyle değil, çekilişledir. Kimseye gidip cebine nakit para koyacak değilim.
I just figured you two were in on it.
Joe's?
İşte bir çekiliş yaparız. O olur, bu olur.
You know, that fucking kid used to come into Freddy's with Joe all the time.
İhtiyacı olan bir şey olur, birinin çekilişte kazanır.
What's his name? Uh, Mikey, uh, Ricky, whatever the fuck his name was.
Ya en azından bir Allah razı olsun diyenimiz olur.
Marty? Yeah, yeah, that's the kid. Kid had a voice like a fucking Minnie Mouse.
O yüzden ben büyümeyi o yüzden istiyorum aslında.
Yeah, I heard about that.
Başka bir sebepten değil yani.
So you sure you weren't there that day? You're positive?
Ya bunu da öbür, e, YouTuber'lar onlar bunlar söylüyordur ama ya ben yalan söyleyecek biri değilim.
This way. Vito, uh, thinks a little something for our boss that day. That's all I'm gonna say.
Asla da söylemedim.
You know what? It don't matter anyway. Do me a favor, would you?
Neyse biz şimdi alkol içeceğimiz
Yeah, sure.
Next time, get a better disguise than a phony fucking mustache.
yere gidince videoyu devam ettireyim ben orada.
I saw you two pricks from a mile away. People around here.
Evet arkadaşlar, Eddie'nin mekanına geldik. Bakalım buradan sonra oyun bizden ne isteyecek?
You know you right here?
Eddie'nin mekanına geçelim.
Evet, bakalım burada ne anlatacak. Ya düşündüğüm gibi Henry bizim tarafımıza geçmek istiyor. O yüzden bizim adamların yanına getirdik.
Hey, Vito.
You got that money for me?
Always keep my word, don't I?
Geçen işten yaptığımız parayı da şimdi alacağız.
Here you go. Don't spend it all in one place.
Thanks. Where's Joe?
Uh, he was here before, but then he left. Looked pissed off.
Joe da geçen bölümden hatırlarsanız o
Galante always looks pissed off.
Yeah, can you blame him?
küçük çocuk öldüğünden belli Joe kafayı kırdı yani.
Listen, uh, I need to talk to you about something.
Well, what, is it important? I'm busy with Vinci right now.
Alkole düştü.
He's planning to make a move on us, and we don't know how or why.
En son adam öldürdü yanlışlıkla işte. Biz o ölüyü kaldırdık, attık.
I, I, I gotta sort this shit out.
Yaptık bir şeyler işte.
Yeah, well, I think it's worth hearing me out.
All right, go ahead, but make it quick.
All right, a guy I know who worked for Clemente called me. He's worried. He's not sure if we'll be going after the rest of Clemente's guys or not.
<laughs> Oh, that's good. As far as I know, the boss ain't planning nothing at this point, unless they try something stupid.
Okay, well, this guy also asked me if he could come work for us.
Yeah? Who is it? Was he a friend of yours?
I did a few jobs with him for Clemente.
Ya bir şey diyeceğim.
He really knows his shit.
Ben burada ekran görüntüsü alamıyorum.
Yeah. Okay, tell him to stop by.
Print screen'e bastığımda.
<sighs> Well, uh, he's here right now.
O yüzden böyle yapmaya çalışıyorum.
Uh, he is?
Kusura bakmayın.
<laughs> All right.
Aradaki sekansı kesmiş oldum ama.
Go get him.
Evet. Adamı anlattı işte.
Eddie, this is Henry Tomasino.
Biri bize katılmak istiyor.
Henry, this is Eddie Scarpa.
Henry'ymiş.
Pleased to meet you, Mister Scarpa.
Doğru.
Don't call me Mister Scarpa. My friends call me Eddie. Uh, take a seat, Henry. So, Vito tells me you want to join up with us.
Yeah, I'm out of work right now, and I don't want to make a big deal out of what happened.
Now, that's good thinking. Tell me something first, Henry. Were Clemente and Vinci planning anything against our organization?
<sighs> Okay. I usually keep my nose out of things like that. But I was with Luca Gurino once at Leo Galante's place, and Luca was going on and on about Falcone being involved in some dirty business and that something should be done about it. I think he was trying to turn Vinci against you.
That bastard. I'll bet he was talking about drugs all the while he's dealing them himself. He knows that Vinci is totally against us. Yeah, probably fooled the old man good. So that's why he's planning to move on us. Now, we gotta hit him first.
Again?
Hey, if we don't act, Frank will. First, we gotta get rid of Galante. Without him, Frank's fucked.
Leo?
I wanted to keep you out of it, but I didn't have anybody else who could pull off a job like this.
Hayır, Leo Galante bizim hapishanedeki
Now I'm thinking this could be the perfect opportunity for Henry here to prove himself.
büyük babamız değil mi ya? Kral. Onu mu öldürmemizi istiyorlar?
What do you say, Henry? You up for it?
If it means I'm in when the job's done, sure.
Exactly. Take care of Leo.
Hayır ya.
Now, what about you, Vito? I'd feel a lot better if you went with Henry to make sure everything goes smooth.
Leo'nun ölmesini istemiyorum ben.
I don't think you gotta whack the guy.
Çok kral adamı ya.
Just drive there, wait until it's done, drive back.
Hapishanede hayatımızı kurtarıyor. Yanına alıyor, adam ediyor.
But if it don't feel right, I can ask somebody else instead. What do you say?
Sorry, Eddie, I can't do this. Leo was like a father to me back in the can.
Bak bana baba gibi davrandı diyor.
Yeah, I understand. Well, looks like you gotta take care of this yourself, Henry. You can hire some help if you want, but you gotta do this so nobody suspects it was us. Leo lives in Highbrook.
Got it. Don't worry. It'll be done today.
Okay, you better get going then.
Hayır ya.
See you later, Eddie.
It's a good thing you brought him here. Even if he screws up, nobody'll know it was us.
I don't think Henry's gonna screw it up.
That's good. Well, Vito, I got nothing else for you today, but uh, drop by tomorrow, okay?
Yeah.
Of ya.
I'll see you later, Eddie.
See ya.
Biz buna bir şeyler yapmamız gerekiyor. O adam ölmemeli. Evet, oyunda istediğimi yapıyor benim. Leo'yu uyarmamızı istiyor oyun. Araba, araba, araba. Kır camını, kır, kır. Yürü, kimse yok zaten. Bin gidelim, hızlı ol. Vakit daralıyor. Şimdi Henry gitmeden bizim Leo'nun yanına gidip onu uyarmamız gerekiyor. Ya oyunda bıraka bıraka en yavaş arabayı bırakmış bize ya. Umarım önceki videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Bence hoştu. İşte bina patladı, içeride adamları öldürdük falan fistan, yani güzel şeyler olduğunu düşünüyorum. Umarım sizin de düşünceniz böyledir. Bu videoya da yorum atıp like atıp abone olursanız sevinirim. Arkadaşlarınıza da önerin. Yani güzel işler yapmaya çalışıyorum. İşte yayın mikrofon aldım video için. İşte, e, şey falan alacağım. İkinci ekran falan alacağım. Yani video için kendimi geliştiriyorum. Siz de bana bu durumda yardımcı olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Edit konusunda, thumbnail konusunda kendimi daha da geliştirmeye çalışıyorum. Ya sonuçta kaliteli bir şey olmadıktan sonra neden izleyesiniz ki bu videoları? Ben böyle düşünüyorum. O yüzden size yakışır şekilde işler çıkarmaya çalışıyorum. Neyse, biz Leo Galante'nin yanına gittiğimizde videoyu orada devam ettireyim ben. Hepinize selam arkadaşlar. Videoya bir ara veriyorum. Size sosyal medya hesaplarımı göstermek istiyorum. Birincisi Discord'umuz böyle. Gelip katılabilirsiniz. İşte oylama yapabilirsiniz. Duyuru, genel bir ton sohbetleri odalarımız var. İşte sesli sohbet odalarımız da var. İsterseniz gelebilirsiniz. Instagram hesabımız böyle. Daha yeni oluşturdum. Hiçbir şey yok. Twitter'ımız var. Kick hesabımız var. Arada bir yayın açıyorum. Twitch'te fazla yayın açmıyorum ama yine burayı da göstereyim. Yani her platformdan beni takip ederseniz sevinirim. Çünkü burada artık paylaşımlar yapacağım videolar vesaire geldiğinde. Umarım hoşunuza gider. Kendinize iyi bakın. Videoya devam ediyorum.
Evet, Leo Galante'nin mekanına geldik. Şanslıyız ki Henry daha gelmemiş. Ama şu vakitte olmadan bizim içeri girip bizim abiyi uyarmamız lazım. Hadi çabuk çabuk çabuk. Yürü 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 yürü.
Leo! Leo, you here?
How the hell did you get in here? Get out of here! I'll shove this gun up your ass.
Leo, Leo, put it away. It's me, Vito.
Vito, what the hell are you doing here? You could have called
Leo, there's no time to talk. You gotta get out of here. Quick, they're after you.
What? Come upstairs, Vito. My feet are getting cold. You want a drink?
Do I want a drink? What the fuck is wrong with you?
Okay, so what's happening?
Ya öldürecekler, adamın umrunda değil ya.
Look, Falcone wants you dead. The guys are on their way. You gotta get out of here.
What? Why the hell would I do that?
Look, Falcone heard Vinci's planning to make a move on him because Clemente lied and said he was in a dope business.
Lied? Vito, Carlo Falcone is in the dope business. Everybody knows that. Clemente tried to muscle his way into the business, so Falcone got rid of him. Now he wants to get rid of us, too, before we make a move on him.
How do you know all this?
I got my sources. Why did you come here again?
Why? What, what are you getting senile on me? Because they're gonna kill you. Stop talking, for Christ's sake. Get dressed and let's go.
Why don't we just get rid of whoever Carlo sent to whack me? We got the advantage. They don't know we're expecting them.
I can't do that. I know the guy. I'm actually the one who got him the job.
What? You hired your friend to whack me?
No, not exactly. Look, I don't have time to explain. He's gonna be here any minute.
Okay, wait here. I'll get dressed.
Shit, too late. They're here.
Geldiler bile yani.
Shit, Henry can't see me here. We gotta hide. Quick, before he comes up here.
Yaşlı dayı iki, iki saat laf dinleyeceğine gelseydin gitseydik.
Hey, we could hide under the bed.
You gone nuts?
Buradan nasıl kaçacağız biz?
Vito, what the hell are you...
Ah be.
All right, take it easy, Henry. Put the gun down and send the guys away. I'm gonna explain everything.
E biz her türlü yakalanıyoruz ki zaten, çıkamıyoruz.
Boys, wait for me outside. If I don't come out in a few minutes, come looking for me. Take a seat. What the hell is going on here?
Look, Henry, Leo's a friend of mine, all right? He helped me out when I was in prison. He pretty much saved my life. And he's the reason I got made. Look, I didn't know he was gonna put a contract out on him. I had to warn him. You gotta understand.
Yeah, but you gotta understand that I can't afford to screw this up. If I let Leo go, Falcone will think I fucked him on purpose and he'll have me killed.
Damn it, Henry. I'm your friend here. I do the same thing for you and you know it.
This has nothing to do with friendship, Vito. This is business. And if I screw up, I'm done. I can't let him go. I took a contract.
And I gotta finish the job. If you don't wanna watch, and don't worry about me.
Ya Henry de kendince haklı.
I won't tell anybody you were here.
Aslında kendi olduğu adamların gücü iyice düşüyor.
Look, Leo told me that all of this is because Falcone's into drugs.
Falcone güçlendiği için Falcone'un yanında olmak istiyor.
He's breaking the rules and he wants to get rid of anybody who knows about
O yüzden bunu da yapmak istiyor ama
So what? The only people who aren't breaking those rules are Frank Vinci and Leo here. And those aren't the people who pay me.
bizde de bir dostluğu var sonuçta.
Thanks for everything, but leave us now. I've had a long, good life, and it's not worth risking your neck to buy an old man a few more years.
it. No, Leo. There's gotta be a way.
Vito, go.
Sorry, Vito. I won't tell anybody you were here. Just make sure nobody sees you leave.
Öldürecek mi acaba ya? Çok merak ediyorum. Ne olacak acaba? Baksana elleri titriyor bizim adamın. Çünkü bu kadar üzülmesi normal. Baba gibi babaydı adam bize.
You owe me big for this one, pal.
What?
Hey, kid.
Leo.
You want a drink?
What the hell happened?
Your friend and I made a deal. I'm gonna disappear. There's nothing left for me in this town anyway since my wife passed, and I was planning to retire someplace warm anyway.
O zaman gidiyor muyuz dayı buradan?
Well, first, let's get out of here before your friend changes his mind.
Gel hadi gidelim. Açık arabayla gideceğim ya, üstü açık mis. Hadi dayı hızlı şey, hızlı gel arkamdan, çabuk ol. Daha giyinemedi bile adam ya. Neyse hadi gidiyoruz.
Okay, Vito.
Yani burada anlatılacak bir şey yok. Ee, Henry bizim adamın hayatını bağışladı.
It's time to get Now it's time to say goodbye.
You gonna go to P J?
Buradan gitmesi için söz aldı.
Damn right I am. I'd rather be alive and out of jail than dead in a peace.
Sözünü tutacağı için şimdi biz, e, tren garına gidiyoruz. Trenle Leo'yu uğurlayacağız. Ya bu kadar.
Gonna tell Frank what happened?
Burada anlatılacak bir şey yok.
Sure I am. Don't worry.
Ben tren garına vardığımda videoyu devam ettireceğim.
I'll keep it between you and me. Any drinks with me?
Evet arkadaşlar, tren garına geldik.
Carlo wants me dead, and staying around here is like buying a one-way ticket to the morgue. So, here it is.
Leo'yu uğurluyoruz.
Thanks for everything, Vito. Just promise me that you're never gonna be as stupid as you were today, risking your neck like this just to buy an old man a few more years.
Enjoy your vacation, old man.
Tatiller dayım. Hadi kendine iyi bak. Teşekkür ederiz biz de her şey için. Bizim hayatımızı korudun, kurtardın, bu yerlere getirdin bizi.
Neyse bakalım, eve dönelim. Video galiba orada bitecek ya da farklı olaylar da olabilir. Çünkü bu iki videodur eve gidiyoruz. Evde de bir problem çıkıyor, geri çıkıp gidiyoruz. O yüzden bir eve gidelim bakalım. Oyun bizden bir şey isteyecek mi yoksa bitirecek mi? Hadi evde görüşürüz. Evet, eve geldik. Bunun önünde biri mi var? Evet. Bizim kız kardeşimiz var galiba. Bakalım niye ağlıyor, ne olmuş?
Frankie, what, what are you doing here?
Vito, I don't know what to do. I can't go back home. I don't want to see him ever again.
Whoa, what happened? See who?
Eric!
Your husband, why?
He drinks and he parties all the time, and he...
Whoa, whoa, does he hit you?
No, but he's seeing somebody. I know he is.
Does he hit you?
Sometimes.
Son of a bitch, I'll kill him.
No, Vito, please don't hurt him. I just thought you could talk to him. He'll listen to you.
Where is he?
I don't know. He has a friend who lives on, on River Street. That's usually where he is.
Okay, okay, all right. It's gonna be all right. All right, listen, hey, hey. When you feel better, you go on home. I'll talk to Eric. That bastard doesn't come back to me and apologize.
Bir de kardeşimizin kocasının şeyiyle uğraşacağız.
You call me, but don't worry. I have a feeling he will.
Okay, Vito, but please don't hurt him.
Neyse bir dövelim kardeşimizi.
Please.
Don't worry.
Dövmüş nasıl?
I'll go talk some sense into him, okay?
Hala adamı savunuyor bize ya. Ona bir şey yapma, onu incitme, öyle böyle. Böylelerinin kafasına sıkıp atacaksın çalılığın içine. Ya da döveceksin, benzeteceksin, yatalak bırakacaksın. Sen kimsin benim kardeşime vuruyorsun lan? Hayırdır, ben vur diye mi sana verdim kardeşini? Ya şimdi de polisle mi uğraşacağız ya? Neyse biz şu Rick, e, Eric'in yanına gidelim. Bakalım derdi neymiş. Onu öğrenip videoya devam ederiz. Ben şu git, gideceğim yani olduğu yere kadar. Orada videoyu başlatacağım. Evet. Eric'in bulunduğu yere geldik. Bakalım neler olacak. Ya çok geride durmuşuz. Neyse bakalım, hızlıca çıkalım. Ya zaten boktan bir yer olduğu çok belli. Şu adamın çıktığı yere gireceğiz galiba. Oo, burada telifli şarkı var bence. Çabuk çabuk. Ya buranın yerine başka bir şey koymam gerekecek. Ya da burada konuşup şarkıyı bölsem olmuyor mu ya yine? Tıt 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 tıt. Hadi dövelim şu adamı da. Ya burada ne yap?
Neyse böyle yapmak zorundayım. Yoksa telif yiyebiliriz. Şu mekandan çıkana kadar
Consider this a warning. You touch my sister again, I will fucking kill you.
videoyu keseceğim. Ay pardon.
From now on, you're gonna stay home, stay off the dope, stop the drinking, and make sure she's fucking happy.
Oraya kadar ses olmayacak oyunda, kusura bakmayın.
If I ever, ever hear she's not happy, I'll find you and finish the fucking job. You got it? Yeah. Okay, everybody, party's over. And there won't be any more partying with this guy again, ever. Unless you want me to come back and do the same to the rest of you. Got it?
Neyse şuradan aşağı inelim hızlıca. Videonun sesini açayım. Ya konuşmalar var sadece, şeyi kestim. Anladınız, şarkı bölümünü kestim. Tamam. Oo, yağmurlu hava. Ya bu oyunun grafikleri, doğası, havası falan güzel ama de eski kaldı. Bunu remastered falan gelse çok güzel olur. Mesela biri yaptılar, bir efsane oldu. Her şeyini sıfırdan yaptılar. Bildiğin remake oldu yani. Remake ile remastered'ın arasındaki farkı da <laughs> hala çözemedim ben. Yani remake yeniden tasarlama galiba. Remastered'da şey mi? Mesela bu remastered yeniden düzenlenmedi. Sadece oyun içi problemi çözüp geri sundular. Tamam, bunu da çözdük. Ya buna da gelse çok güzel olur bence ya. Hadi eve gidelim de artık yatalım ya abi ya. Bu oyun bizim uyumamızı istemiyor. Hep sorun, hep sorun, hep sıkıntı. Bu ne ya? Aha, telefon çalıyor.
Vito, it's Francesca. Eric came home and he's all beat up. You said you wouldn't hurt him.
He probably got in a fight. You know, he's been hanging out with a very bad crowd.
He apologized for everything, Vito. He promised he'll be good to me. It's all okay now. So you'll leave him alone, won't you?
Hey, whatever you want. But if he hurts you again, I'll kill him.
<gasps> Listen to yourself, Vito. I, I don't know you anymore. Look, you you stay away from us, you understand? Just, just stay away.
Kardeşimiz de abartıyor. Adam senin ağzına yüzüne sıçmış. Ama ben seni koruyorum diye ben kötü oluyorum. Neyse. Nasıl istersen öyle olsun kardeşim.
Torch the place! Do it now! Burn! You Dago cunt! Burn!
Evin içinde yakıyorlar bizi. Bu ne ya? Neyse abi hızlıca kaçalım.
E geliyor adamlar. Çabuk çabuk. Çabuk kaç. Kaç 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 kaç. Joe'nun yanına gitmemizi istiyor oyun. Biz şuradan kaçıp kurtulalım. Joe'nun yanına gidelim. Videoyu orada devam ettireyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Joe'nun yanına geldik. Şunun evine girelim de üstümüze başımıza bir şeyler giyelim. Bunun kimin yaptığını öğrenelim, bu evimizi molotoflamayı. Onlardan bir intikamımızı alalım alacaksak. Neyse bakalım.
Come on, Joe. Don't tell me you're not home.
Bu saatte nasıl açacak ki kapıyı? Bu uyuyordur salak herif.
Let's go. You better not be passed out. Come on!
All your horses.
Hadi hadi aç.
I'm coming.
Heh.
What were you barbecuing in your underwears?
Yeah. Can I come in?
Oh, uh, yeah, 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 of course. I, I'll fix you a drink.
Hatta
What the fuck?
Nice, ain't it?
bu nasıl bir ev lan?
What the hell happened to this place?
I spruced the joint up a little. What do you think?
Yeah, it's really, uh, different.
Bu evi mi genişletmiş lan?
Yeah, huh? I decorated it myself.
Bu kadar büyük değildi bunun evi. Neyse bir dinleyelim bakalım. Ne olmuş?
So what the hell happened?
Bu mevzular ne?
Here, take this.
Those crazy fucking micks.
What about them? What'd they do?
They tried to fucking kill me.
What?
And they burned my fucking house down.
Son of a bitch. So what are you gonna do? You wanna go deal with the mix right now?
Damn right I do.
All right, relax. Have a drink. Let me make a few phone calls. And, uh, take a look at my closet. Unless you wanna go on a rampage in your skivvies.
Thanks. Thought you'd never ask.
Evet, şimdi adamların yerini bulacağız. Bunu giyelim.
Hey, it's Joe.
Yarış giysisi.
Yeah, I know, I know. But I need a favor.
Yok lan.
A bunch of micks try to kill a good friend of mine tonight.
Bunu giyelim.
Burnt his house down.
Bu daha güzel bak.
I want to know who they are and where they're operating out of.
Güzel. Gözlüğümüz de yamuk.
Hey, you're gonna have a lot worse to worry about if you don't tell me. Mickey Desmond.
Now this place deserves to be burnt down.
Oh, oh, he is. Wow, that
Bu
Wow, get
explains
ne lan?
you too.
<laughs>
it. Where is he now?
Mutfak pembe, o pembe, bu pembe. Dergiyi almayacağım.
All right, thanks.
Hayır. O dergiler yüzünden
Where we going?
The Hill of Tara, the Mick joint in Kingston.
başımıza neler geldi.
Come on, I'll tell you the rest in the car.
Bir saat videoyu bölmek zorunda kaldım o bölümü arayıp bulmak için. Neyse. Şimdi bu bizim evimizi ateşe veren, bizi öldürmeye çalışan salakları Joe buldu. Şimdi oraya gidip hepsini katledeceğiz.
Come on, get in.
Hadi hadi bin bin gidelim çabuk çabuk.
All right. So you heard anything about the Micks lately?
Ne taraftan mı?
Nah, nothing. Why?
The Micks got themselves A new boss. Name's Mickey Desmond. There's a few other guys who want to take his spot, so he's trying to show everybody that he means business.
Evet, hızlıca gidelim.
The hell does that have to do with me?
Brian O'Neill.
Neyse, biz oyunun istediği bara
Desmond's cousin.
Ah, I should have known.
gittiğimizde videoyu devam ettireceğim arkadaşlar.
My money's on him being down at that shithole joint.
Evet arkadaşlar, barın yanına geldik.
Hey, Vito, come on. Let's go get these fucks.
Adamları öldüreceğiz. Kapıyı tekmeleyip girelim biz.
I told you. I chased him, but I lost him. The coward ran away. But I'll find him.
Evet, hepsini öldüreceğiz büyük ihtimalle.
And when I do...
You were the one who ran away, asshole.
Oh, fuck. You. You've got some balls.
Yes, I do.
I'm the best. Oh, that is a shot. You're fucking dead! Let's go, Vito. Way to go, Vito. Is that the fucking best you got? <laughs> Oh, you're in trouble.
E şunu da öldürelim.
I'm gonna get you sooner or later.
Bu muydu lan? Koluna sıktım, öldü. Hayır, şey, silah almam lazım. Lan kahve içecek zaman mı? Yürü yürü yürü. Adamı öldürmemiz lazım. Aha, bunda ne var? Ee, Gres tabancasını abi. Evet, adam kaçıyor. Ben şey yapıp tekerlerine ateş etsem.
More in my car. Let's go to getting away.
All right, come on,
That takes care of
Aha, bu
you drive.
that.
kadar mıydı lan?
Stupid fucks.
Ee, öldü bunlar. İyi oldu böyle ölmesi. Hemen hızlıca gidelim biz de.
Well, that takes care of that, man.
Çabuk çabuk, kafamıza sıkacak polis.
Don't worry. Business is looking good.
Ya bu nasıl bir kaçış?
You'll have the cash for a new one real soon.
Kaç.
I sure as hell hope so.
Kaç çabuk.
All right, let's go back.
Neyse, arabadan indiler. Onlar şey yapana kadar biz kaçarız.
Okay, if you crash
I can do one better than that. Here, take these keys.
Şimdi tekerlere sıktığım için kolayca bitti görev.
It's Marty's apartment. I'm trying to get rid of it right now for his mother. So, uh, you might as well use it while you're
Diğer türlü kovalayacaktın iki saat adamı yani.
Thanks. I guess.
Don't thank me, buddy.
Neyse, ben Joe'nun evine gittiğimde videoyu devam ettireyim.
You're too old to be sleeping on my couch.
Evet arkadaşlar, Joe'nun evine geri geldik.
Okay, I'll see you around, I guess.
Joe'yu burada bırakacağız.
See you, buddy.
Biz de bir yer ayarladı.
Sorry about tonight.
Martin'in Osterbay'daki dairesine git. Ha, bu ölen çocuk değil mi Marty? Evet. Onun yaşadığı eve gidiyoruz. Çünkü bizim evi yaktılar. Halimiz perişan. Bütün paramız da gitti. O yüzden yine sıfır sıfır elde var sıfır moduna geçtik. Neyse, ben şu eve gittiğimizde videoyu devam ettireceğim. Büyük ihtimalle orada da son olacak.
Ya ben normalde iki bölüm oyun içi iki bölüm iki bölüm gideyim dedim. Ama bu bölüm çok uzun. Mesela bir o oldu, bir bu oldu. Büyük ihtimal şu an kırk dakika falan olmuştur. E onu kes böl vesaire zaten yirmi beş yarım saat oluyor. E bir saatte video yüklemek istemem. Çünkü kimse izlemez onu. En maksimum ben yarım saatlik videolar yüklüyorum kanala. Ya şimdi G T A olsa orada kestirebiliyorsun. İşte şu zaman bitecek, şu kadar bölüm oynadım, şunları yaptım. Ama bunda bu da, o da belli değil. Neyse bakalım, eve geldik. Garaj, garaja girmemizi istedi. Garaja girelim. Hadi dur. Araba durmuyor. Neyse, eve geldik galiba. Burası bölüm sonu büyük ihtimalle arkadaşlar.
Don't you don't. God, I wish I had the cash for a hotel.
Umarım videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, yorum bırakmayı ve arkadaşlarınıza önermeyi unutmayın arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.